Sevimli, mavi renkte yeşil gözlü bir kedi tek başına yaşıyor ve evde 3 tane küçük hamam böceğiyle uğraşıyor. Bu çizgi filmi hatırladınız mı? Eminim Cartoon Network'ü izlediyseniz bu çizgi filmi hatırlarsınız. İsmi Oggy. Daha doğrusu Oggy ve Hamam Böcekleri. Bugün Oggy hakkında bilinmeyenleri derledim. Anılarım da var içinde. Bölüm bölüm gideceğiz yine. Hadi başlayalım. Bölüm 1. Anılar. Şimdi Oggy'yi ben en ilk TV2'de görmüştüm. Evet, yok pardon, TV4'tü. Evet, TV4'te görmüştüm. Acayip komikti. Vallahi izlerken yani muhteşem bir çizgi filmdi. Tom ve Jerry'ye benziyordu. Ancak şöyle bir şey vardı. Ben ne zaman tam Oggy başlasa annem beni hemen banyoya gönderirdi. Öyle bir şanssız bir anım vardı. Ne zaman Oggy başlasa banyoya gönderilirdim ve Oggy'yi de izleyemezdim. Sonra evimize internet gelince YouTube'dan falan izledim ve çok beğendim. Acayip güzeldi. Yani bu kadar yani. Başka bir şey diyemeyeceğim. Gerçekten efsane bir çizgi film. Hala da efsane, hala da efsaneliğini koruyor benim gözümde. Hatta benim en sevdiğim çizgi film de diyebilirim. Bölüm 2. Oggy hakkında bilgi. Oggy ve Hamam Böcekleri pop tarzında tasarlanan Jean Yves Raimbaud'un yazdığı 501 bölümlük Fransız animasyon serisidir. Türkiye'de ilk olarak 2007 yılında Samanyolu TV'de ve Yumurcak TV'de birinci sezonu yayınlanmıştır. Ardından yine birinci sezon bölümleriyle 2013 yılında TV4'te yayınlanmıştır. Nickelodeon Türkiye'de ise 2013 yılında serinin 4. sezonu yayınlanmıştır. Mart 2020'den itibaren ise Bumerang TV'de yayınlanmaktadır. Temmuz 2020'de ise 5, 6 ve 7. sezonları Cartoon Network kanalında yayınlanmaya başlamıştır. Bölüm 3. Konusu. Seri Oggy'nin onu rahatsız etmeye amaç edinmiş Dee Dee, Marky ve Joey ile olan yaşamını, maceralarını ve onlarla olan mücadelelerini ele almaktadır. Bölüm 4. Karakterler hakkında ve müzik hakkında bilgi. 1. Kısım Karakterler. Hamam böceklerinin adları Ramones grubunun Dee Dee, Marky ve Joey adlı üyelerinden gelmektedir. Oggy de adını ünlü proto-punk şarkıcısı Iggy Pop'tan almaktadır. İkinci kısım Müzik. Jenerik müziği ve tema müziği Harvey Lavender ve Huxley Bars tarafından yapılmıştır. Jenerik müziği müzik eşliğinde zai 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 seslerinden oluşmaktadır. Bölüm 5. Çevre. Oggy gökdelenlerle dolu büyük yoğun kent merkezine yakın bir mesafede bir banliyö evinde yaşamaktadır. Kentin alt bölümü Oggy'nin ve Olivia'nın evi hariç birbirinin aynısı evlerle doludur. Bu alan ufka uzanan paralel şeritler halinde düzenlenmiş ve karayollarıyla ayrıldığı görünümündedir. Bölümden bölüme bahçenin boyutu değişebilir ve caddeye göre evlerin yönelimi değişebilir. Oggy'nin evi diğer evlerden biraz farklıdır. Dışarıdan ev sıradan modern bir ev gibi durmaktadır. Fakat evin içinden bakıldığında dışından önemli ölçüde daha büyük olduğu görünmektedir. Ev her bölümünde daha farklı çizildiğinden evin net bir planı yokmuş gibi görünüyor. Bazı bölümlerde koridorlar, merdiven, mutfak ve benzeri sonsuzdur. Bölüm 6. Karakterler. 1. Kısım Ana karakterler. Oggy mavi bir kedidir. Sakin bir doğası vardır. Yapacak pek bir şeyi yoktur. Bundan dolayı evi süpürmek, yemek yapmak, televizyon izlemek ve müzik dinlemek onun boş zamanlarında ilk yapacaklarındandır. Oldukça duygusaldır. Başkalarına yardım etmekten zevk alır. Jack, zeytin yeşili renklidir. Oggy'nin kuzenidir. Mutlu bir mizaca sahiptir. Bilimi ve teknolojiyi sever. Hareketli aktivite, mesela savaş oyunu, kayak ve benzeri. Canavar kamyon hayranıdır. Zaman zaman Oggy'yi görmeye gelir ve bazen de onun evinde kalır. İkinci kısım Hamam böcekleri. Oggy'nin evinde havalandırma ızgarasının arkasında yaşamaktadırlar. Oggy'ye işkence etmek hobileridir. Yaptıkları şeylerin sonucunu düşünmezler ve asla da pişman olmazlar.
Diğer hamam böceklerine göre daha büyüktürler. Boyları 10 ila 15 santim arası değişir. Didi, büyük ve turuncu ve mavi renkli hamam böceği, neşeli bir mizacı vardır. Bir buzdolabını raflarıyla birlikte kolayca yiyebilir. Bazı yeteneklere sahiptir. Bunlar opera, yemek pişirme ve benzeri gibi.
Marky, en uzun boylu ve yeşil renkli hamam böceği, Fopis Partiguer türüdür. Kendini yakışıklı zanneder. Sakin ve umursamaz davranır. Joey, en kısa boylu ve mor renkli hamam böceği. Rüşveti sever. Hamam böceklerinin beyni ve lideridir. Kötü planlarını hayata geçirmek için diğer hamam böceklerini kullanır.
Üçüncü kısım. Komşular.
Bob, kahverengi bir bulldogtur. Oggy'nin komşusudur. Bahçe işleri, dans gibi şeylerden hoşlanır. Rahatsız edilmekten hiç hoşlanmaz. Olivia, beyaz bir kedidir. Çok arkadaş canlısıdır ve tam bir doğa aşığıdır. 4. sezonda Oggy'nin evinin yanına taşınmıştır. Oggy'ye çok aşıktır. 4. sezonun sonunda Oggy ile evlenmişlerdir.
4. kısım. Yan karakterler. Monica, mavi bir kedidir. Oggy'nin kız kardeşidir. Ekstrem sporlara meraklıdır. Patenlerini hiç çıkarmaz. İkinci sezonda ortaya çıkmıştır. Lady K, kırmızı siyah desenli elbise giyen hamam böceği, çok açgözlü, büyük miktarda bir yiyeceği yemeye tereddüt bile etmez. Sık sık amaçlarına ulaşmak için ona aşık olan Didi, Marky ve Joey'i kullanır.
Mimi, mavi bir kedidir. Oggy'nin büyük annesidir. Yaşlı ve zayıftır. Çok enerjik ve dinamiktir aslında. Fakat Oggy ona baktığı zaman da bunak ihtiyar rolü yapar.
Bölüm 6. Müzikleri.
Oggy et les Cafards Le Show du Cat. Oggy ve Hamam Böcekleri Kedinin Gösterisi adlı albüm Sony Music Entertainment tarafından 6 Eylül 2010 tarihinde Fransa'da piyasaya sürülmüştür.